Bu bendeki bir dert ki... Anlatamam kimseye. Kulak verip de beni dinler misin kardelen? Sardı tüm benliğim, mecalim yok gülmeye. Sen de benle ağlayıp... İnler misin kardelen? Mis gibi sıla kokan eş, dost mektuplarım. Taze güller yeşerir eski anılarında Hatıralarla dolu gurbet akşamlarında Hasret denen türküyü söyler misin kardeşim? Bütün duyguları bir deftere yazmanın Dertlerini duymayan duvara anlatmanın İçinde ne var ise hep içine atmanın ne demek olduğunu bilir misin Kardelen? Dost oldum kaç defa sabahsız gecelerin. Defterimde yeri yok, anlamsız hecelerin. Çözemedim bir türlü bu zor bilmeceleri. Cevabını sen bana çözer misin Kardelen? Ne kadar tadarsa da ayrılık acısını. Unutamazsın yine onun hatırasını bir kenara bırakıp acısı tatlısını hepsini bir kalemde siler misin kardere? Anlat sen de için dök dışına ne varsa hiç düşünme kalbimi bırak yansın yanarsa. Bu derdi sen benimle paylaşır mısın? Yoksa bakıp bakıp halime mi? güler misin kardelen? Bilirim ben yerini. Sormam sana neredesin. Senin yurdun dağlarda. Sen hep yükseklerdesin. Nasıl gelsem yanına. ...sen hep yükseklerdesin... Eğirip de elimden tutar mısın kardelen... ...ah gurbe... ...sen içimde... dinmeyen bir sancısın... ...bazen iyisin ama... ...çoğu zaman acısın... ...ey kardelen... Sen bana neden yabancısın? Çaldım işte kapını. Açar mısın kardelen? Senin de gözlerin yaşlı. Ağlamışsın besbeli. Yoksa sen de benim gibi açar mısın kardelen? Bu topraktan çıkıp da dağları delmişsin ya. Mevsimin gelmeyince açar mısın kardelen? Derdimi de dinledin. Sana ağır gelirse, yine toprak altına kaçar mısın kardelen? Ya ölüm günü gelip de alırlarsa saruğu? Benimle, benimle gökyüzüne uçar mısın kardelen? Uçar mısın?